Hepimizin gözü kulağı bir yerden de Suriye'de. Son olayları üzüntüyle, endişeyle takip ediyoruz. Suriye'de oluşturulan yalancı baharın havası dağıldığında sivil kayıpların yaşandığı, saldırıların tekrar başladığına şahitlik ettik. Lazkiye ve çevresindeki Aleviler, Arap Aleviler hedef oldular, katliama tabi tutuldular. Aslında bugünlerin geleceği Hatay'daki akrabalarının aylardır endişelerinden, serzenişlerinden, onların kanaat önderlerinin bu meclise kadar gelip seslerini duyurmaya çalışmalarından belliydi. Akrabaları var. Türkiye kendi sınırından binlerce, on binlerce kilometre ötedeki çatışmalı yerlere Birleşmiş Milletler görevi gereğince asker yollayan Türkiye, sınırından 65 kilometre aşağıda olan ve adım adım gelen bir katliama ağlayan yurttaşlarının sesini duymadı maalesef. Biz duyduk, söyledik, duyurduk, anlattık, telefon açtık, gölge bakanları görevlendirdik. Ancak merak etmeyin, Suriye yönetimi kontrol altında, kravat taktı, akıllandı, tam hakimiyet sağladı, iyiye gidecek mi iyiye gidecek dediler. Esas olarak da yapılması gereken doğruyu yapmadılar. Neydi o doğru? Suriye'yi gerçekten temsil eden, sadece Sünnilerin değil, Alevilerin de, sadece Arapların değil, Türkmenlerin de, Kürtlerin de, Dürzilerin de temsil edildiği ve bir geçiş hükümetinin kurulması. Burada tüm tarafların temsil edildiği bakanların olması. Suriye ordusunun artık yabancı, dışarıdan gelen, gelirken TikTok'a cihata gidiyorum, Alevi kesmeye gidiyorum diyen adamların şimdi ordunun içine alındığı bir sürecin içindeyiz. Dünyanın dört bir yanından gelen cihatçıların görev yaptığı bir orduya bu insanların hayatı teslim edilemezdi. İşte yapılması gerekenleri yapmadıkları için orada bir büyük katliam yaşandı. Önce rakamları söylemediler. Küçük gösterdiler. Sonra videolara eski videolar dediler. Ama en sonunda ortaya çıktı. Şimdi El Şara'yı uyardık. Dikkatli olacak, soruşturma açtı diyorlar. Peki hem Suriye'deki zaferin mimarıydın. Suriye çok iyi olmuştu. Esad gitmişti, zulüm bitmişti. Esad'ın yaptıklarını doğrudan Bir gruba, Arap Alevilerine dönüp de Nusayrilere yüklemek, onları hedef göstermek, onları şeytanlaştırmak hangi aklın, hangi vicdanın eseridir? Hadi bunları oradaki o cihatçılar yapıyor. Bütün uyarılarımıza rağmen o cihatçıların elinde silah, güvenlik gücü olmuş. Peki senin bütün yaptığın her işi öven, resmen iktidarının Pravda gazetesi, Yeni Şafak gazetesinde adam çıkıp köşe yazıyor ve diyor ki Nusayriler emperyalizme yaptıkları köpekliğin bir sonucu olarak hala Suriye'de sivil insan öldürecek kadar alçak oldukları için gebertiliyorlar. Bunu söyleyen bir Twitter hesabı olsa, değiştirin rolleri, bunu söyleyen bir Twitter hesabı olsa ve bunu El Şara'nın militanları için söylüyor olsa, bugün İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı harekete geçer, hesabı bulur, sabah evi basar, getirir. Halkı kin ve düşmanlığa sevk etmenin, dini duyguları istismar ederek kin ve nefret yaratmanın bundan daha başka tanımı var mı? Var mı başka tanımı? O Nusayri dediğin Arap Alevilerinin akrabaları 50 kilometre ötede Hatay'da yaşıyor, gözyaşı döküyor. Alçak adam, alçak adam. Dava açacaksa alçak adam lafını yazıyı yazana söyledim. Öbürü dava açacaksa zaten açacak bir sebep buluyor. Ama şu kadarını söyleyeyim. Biz burada dünyanın neresinde olursa olsun, Filistin'se Filistin'de, Ukrayna'sa Ukrayna'da, dünyanın herhangi bir coğrafyasında bir masum kanı akıyorsa onların yanında duruyoruz. Bir de dün utanmadan çıkmış iki ittifak ortağı. Efendim CHP Esad artıklarının yanında duruyormuş. Ben Esad'la tatile de gitmedim. El ele göz göze kol kola gezmedim. Esad'a hep diktatör dedim. Sırf eski ettiğim güzel laflar yüzüme vurulmasın diye Esad denen adama Esed demeye de başlamadım. Biz demokratik Suriye'den yanayız. Eşitlikten yanayız, barıştan yanayız. Öyle Alevi-Sünni kavgası Türkiye. Türkiye'de Alevi ile Sünni'nin barışının, kardeşliğinin, kol kola girmelerinin, her zaman birlikte olmalarının, birlikte ağlamalarının, yaslarının, birlikte gülmelerinin, aşureyi birlikte kaynatmalarının, iftarı birlikte yapmalarının teminatıdır Cumhuriyet Halk Partisi.
Teminatı biziz, teminatı. Bir tane Alevi'yi vali yapmayan adamlardan, bir tane Alevi'ye terfi vermeyen adamlardan sonradan Alevi açılımı yapıp da bir de kadroları dışarıdan devşirip kapı kapı gezdirip ne ihtiyacınız varsa verelim. Süleyman Soylu'nun danışmanı Türkiye'de tek tek gezdi. Ne için gezdi? O için gezdi. Alevilerle Sünnilerin ilişkisi, bizim canlarla ilişkimiz o ilişkisi değildir. Etle tırnak olmaktır, kaşla göz olmaktır, kalple ciğer olmaktır. Ne konuşuyorsun sen? Bu toplumda toplumsal barışı savunmanın yolu bu meselelere katile bakarken kör olmaktan bakar. Kör olacaksın katile bakarken mezhep yönünden. Katil mezhebi ne olursa olsun katildir. Cani tabiyeti ne olursa olsun canidir. Tecavüzcünün siyasi partisi olmaz. Hırsızın siyasi tercihi olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi suçlulara da, katillere de, canilere de, mezhebine de, etnisitesine de kör olarak ama bütün insanlara gönül gözü açık olarak bakar. Bu kadar söylüyorum.